Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, savaş nedeniyle bazı siyasi partilerin faaliyetlerini askıya alındığını duyurdu. Zelenski konuşmasında Mariupol'e yönelik saldırıların savaş suçu olduğunu yineledi.
Наш сильні народи.
Rus anne ve babalarına çağrı yaptı. Barış için çözüm aradıklarını belirtti. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski artık barışla daha çok ilgileniyoruz dedi. Zelenski, ülkedeki bazı siyasi partilerin de faaliyetlerinin durdurulduğunu açıkladı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski yayınladığı ulusa sesleniş videosunda yeni bazı açıklamalarda bulundu. Savaşın 24. gününde 14 binden fazla Rus askerinin hayatını kaybettiğini belirten Zelenski, Rus anne ve babalara çağrıda bulundu. Ukrayna'nın her zaman barışçıl çözümden yana olduğunu belirten Zelenski, artık barışla daha çok ilgileniyoruz. Çünkü biz Ukraynalıyız ve bizim için insan hayatı paha biçilemez diye konuştu. Rusya'nın Mariupol kentindeki saldırılarına değinen Zelenski, saldırıların bir savaş suçu olduğunu belirtti. Zelenski, işgalcilerin barışçıl bir kente bunu yapması yüzyıllar boyunca hatırlanacak bir terördür ifadelerini kullandı. Zelenski konuşmasında Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi'nin savaşı göz önünde bulundurarak sıkı yönetim dönemi boyunca 11 siyasi partinin faaliyetlerini askıya aldığını duyurdu.